Ergenekon'dan çıkan bozkurtların nefesi, kızıl elmaya koşan ülkücünün gür sesi, mutlu ülküye umut, harekete can katan milliyetçi Türkiye.
Hayırlı uğurlu olsun tüzüğümüz. Öncelikle onu ifade edeyim. Delegelerimizin isteğiyle öncelikle iki ayrı listeyi teke indirdik. Zira delegelerimiz burada birlik beraberlik istiyordu. Listede de bir dayatma söz konusu olduğu için biz buna itiraz ettik. Zaten yıllardır bu parti ne çekiyorsa dayatmalardan çekiyordu. O sebeple bir tek liste yapma isteği hasıl oldu. Delege de bunu talep etti. Ve biz de delegenin isteği çerçevesinde bir ortak listeye gittik. Ancak ortak listeye gittikten sonra ortaya konan tüzük maddelerinin biz tamamına yakınını burada haberdar olduk. Çünkü bu tüzük maddeleri bizim üzerinde çalıştığımız, ortak müzakere ettiğimiz tüzük maddeleri değil. Biz 63'e 4'ün değiştirilmesi ve bununla da herhangi bir hukuki sıkıntı yaratmadan 10 Temmuz seçimlerine gitmeyi daha doğru buluyorduk. Şimdi çok sayıda tüzük maddesi değiştiği için bu belki de çok sayıda mahkeme kararını beraberinde getirecektir. Milliyetçi Hareket Partisi'nin daha fazla mahkemelerde uğraşmasına sebebiyet olacaktır. İnşallah böyle bir şey söz konusu olmaz ama endişelerimi de ifade etmek durumundayım.
MHP'nin başına Sinan Oğan gelecek. Türk yıldızı doğunca karanlıklar bitecek. Umudumuz yeşerir, kardeşlik yücelecek.
Garibanın yoksulu hep yüzleri güler.